Ne?
Dede direkt alıyorum üçe.
Öyle tiken zamanında foto çekiyoruz dur.
Fotoğraf alırım ben şimdi.
Allah, tiken zamanım şimdi. Çek lan. Yumuşak deden de iyi çek.
Onu da tıraş edeceğiz.
Oğlum öyle geri geri mi saç?
Erdem.
Yukarıdan aşağı gitse öyle.
Dur öyle yapma, öyle yapma, öyle yapma. Bir de buradan al şöyle. Ortaya bırakacağız.
Ne?
Şekil alacak şimdi.
Ulan adam saçını bırak lan ver.
Koreşme yapacağız bir dakika ya. Koreşme yapacağız ya. Koreşme yapacağız dedi.
Şu ufak ayar yok mu lan? Büyük ayarı.
Bir tane o.
Dede üç. üç o. Irşat'la üç.
Oğlum ta ufak, büyük yok mu?
dört var.
Dört takalım. Ufak olur bu.
Hadi öyle ya.
Vurduk artık üçe vur.
He?
Hadi
Bir şey olmaz. Seyrek zaten.
Ne oldu bu böyle?
Bir şey olmaz.
Üçe vur diyor.
Aa işte ya ya.
Hadi öyle ya. Hadi öyle.
Ya öyle olur mu ya? Gider böyle ya.
Hadi öyle.
Adamı kömür mü dersin de?
Dört al dört dört.
Dörde almışım ne senin saç ya.
Hayret bir şey ya.
Oğlum adamı kömür mü dersin? Ne bu ne bu böyle?
Bu Erdem yaptı.
Bir şey olmaz abi, seyrek zaten bir şey olmaz ya.
Ama sizinki de iş neydi? Hat yapmak ya.
Ben de.
Allah Allah. Adama dalga geçiyorlar ya. Vallahi arabadan da görmesin. Sıçırttır, sıçırttır.
<laughs>
Ya ne olacak, üçe vurduk ya.
Ben uşaklar buraya ne?
Adam kendisi istedi. Adam
üçe vurun dedi adam, kendisi üçe vurun dedi.
Bura üç mü?
kendisi dedi ki üçe vurun.
Bura üç mü?
üç abi, üç yazıyor orada.
Bu dört, bu dört, bu dört.
üç numara o üç. O dört numara.
Tamam dört bırak değil mi? Üç ufak olur.
Dedem üç vur dedi üç. Hepsini dedi üçe vurun her yerini.
Dede sen üç mü istiyorsun dört mü?
Yuva tutsana, yuva yap, yuva, yuva yap.
Ne olursa olsun de benimki.
Allah Allah.
Tamam lan az kabı olsun değil mi? Dur. Bismillahirrahmanirrahim. Aa, şöyle az kabı olsun ama.
Üfle üfle onu.
Şu az şöyle tut.
Dede gözlerini aç dede.
Açamaz ki. <laughs>
Heh.
E Reşat abi sen de hepsine vurdun. Kel kaldı dede.
Hani aşağı çeksen bir şey olmaz, daha gider.
Hayır ya.
Ulan arkadaş burada piknik yapar, ömür adam öldürüyor, öldürüyor. Sen böyle bir şey bilmiyorsun oğlum. Bu işte.
Evet.
Burada böyle pis gördüler ne yapar biliyor musun?
Bak babam da orada. Hordacı babam. <laughs>
Bak bakalım Erdem seninle belki bir oldu mu? Böyle sakar iş mi yapılır değil mi ya koca yaşlı adama ya?
Sakar iş yapılır mı Erdem?
Üstü seyrek, yanları sık.
Olmaz değil mi? Öyle çok ufak olmuş ya.
Sakar iş o. Gördün mü?
Hatta beş yapacaktık.
Oldu sen de ona çevir.
Önce dört sonra beş yapamaz mısın? <clears throat>
Yapardık. Dur ötürmez kıyılar üç, iki yapalım.
Olur.
Şimdi daim için ben bir damat tıraş yapacağım.
Daha dedem damat tıraş olacak şimdi.
Öyle. Öyle.
<laughs>
Daim için ben damat tıraş yapacağım şimdi işte.
Beni etmeyin bak.
Evet.
Benim saçım yok. Şişkoma edin. Minik saçım
Şunlar bayağı saçım büyümüşüm söyle. Vay benim ihtiyarlarım var. Bunlar delikanlı öyle bunlar.
Dede bundan sonra direkt ben ye, tamam mı?
Sen sakar iş yap. Başka bir şey yapma.
kırk yıllık berberi çek.
<laughs>
Berberi çek. kırk yıllık. Tecrübe sahibi.
Evet kırk yıllık.
Sakar iş.
Akıllı olun lan. Akıllı olun lan. Akıllı olun.
Sıradaki müşteri kim?
O yaptı tıraşatlara dursun enişte.
He?
O da bana böyle saç yapıyor ya, babasını alır bir Ramazan yapar benim kapıyı.
He.
O hemen makine kapar bu diye sakar sakar iş yapar.
Kim?
Sakar.
Kim?
Irşat ırşat.
Reşat. Hemen gayrı babası kovalar.
Sakar iş.
Ben görmüyorum ya. <laughs>
Evet, dedemi de köydeyken hep Reşat ediyor. Tıraş. Kulaklarını da yakıyorlar. Kulaklarının içindeki kılı.
Dayı berber tıraş, dayı berber tıraşı sekiz yüz lira olmuş. Ona göre haberin olsun.
Üçünün de kafayla. Üçünün de kafayla.
Yok ya. Vardır ama lan.
Abi saç sakal üç yüz elli lira, dört yüz lira ya.
Doğru.
He çavuş.
Çok güzel oldu.
Saç sakal tıraşı sekiz yüz lira oldu.
Çekiyor makine, makine. İyi mi?
Acıyor mu? Çekiyor mu?
Öyle çektirmeyin onu be. Verdim olsa bunun hepsini yoldururdum.
Neyi öldüreceğim beni?
Eee. <laughs> Kerata bir de.
Ulan şuraya kabak yaptın lan Erdem.
Tabii ya, bura bozdu ya.
Sakar oldu orası sakar.
Bir şey olmaz.
Vallahi buraya kabak yaptın ya.
O moda moda.
İyi ki gelmişsin le.
Modası mı olur ya?
Moda şimdi moda. Moda.
Ulan madam olur lan yaşlı adam baba.
Kış gününde üç numara mı vurulur saç?
Konuşma. Moda.
Şu taraf tam sakar işi oldu. <laughs>
Eee.
Teyze şöyle bir göster şöyle. Bana doğru. Şöyle. Böyle Yusuf oldu ya.
Bura bunu ayarlayacak, ayarlayacak.
kırk yıllık emmim.
Ha bunlar Yusuf, ben buralar ta ikiye düşürdüm, ikiye fırça düşürdüm.
Böyle gel böyle. Böyle gel böyle böyle. Böyle gel böyle gel.
Şöyle oldu, enişte.
Elimde slime var.
Dede makine iyiymiş ama ha.
Hı?
Makine harbiden güzelmiş.
Üç sene aldım ben o makinede.
Ha.
Üç tane aldım, birini Ömer'e mi verdin? Ömer'e gelmemiş.
Ben, ben e, ser, şeye verdim, verdiği vermemiş. Ne bileyim ben verdi mi vermedi mi?
Adem, Adem öyle koymuş ona.
<laughs>
Adem el koymuş.
Yere hep kıllar dökülmüş. Bak babam öldürecek.
Ben ucuz aldım ya, mal indirdiğimiz yerden alıyorum ben bunları. Parayla.
Dedem keltoş kaldı.
Sen git dedemin takkesini getir.
Kalkmasana.
Çavuş makine çekmiyor değil mi?
Beresini.
Hayır ya.
Gözünü aç ben gözünü. Gözünü aç. Şu, şu, gözünü bir aç la.
Dede gözünü kapatırsan hiçbir şey göremezsin. Açtığında dünya var.
Nusret dayı da iyi kesti he.
Dede sen bunu bırak.
Vallahi olsun.
Bırak bırak dökülsün bırak. Heh, şöyle dökülsün o. Bir şey olmaz bir şey olmaz.
Nasıl bakıyorum? <laughs> Dede bundan sonra banyoya gidiyoruz.
<laughs>
Kılı kılı yatırmalarına.
Ekrem'de de geçti geçti oldu. Aşağı bir girdi böyle bir. Ekrem'e. Aşağıdan kaç tur, kaç tur yüzerdi. He? Üstüne tur atar. Ha gözünü seveyim. Çelik gibi su böyle. Ilık su değil ha. Çelik gibi suyla yüzerdi.
Ne, denizde yüzmeyi biliyor musun dede sen?
Reis çek reis çek.
Nerede o ya sıkıntı?
Nasıl biliyorsun dede sen bilmeyi?
Güzel mi?
Reis bin C C mi?
Adem amca ara gaz ver.
Niye?
Aşağıdan çıkanları.
Hocamız ne? Şu gel iskelesin. O kumundan getirdik. Rahmetliye şey vardı.
Ay Adem amcama diyebilirim başka sokaklarda sürüldüğünü.
Babası vardı. Şevval dayı.
Abi ara.
Eee.
O bir girdi. Sonra bununla Hacem'in bir girdi. Sudan çıkmasını bilmediler ya.
Ali Mustafa Vision yok. Ali Mustafa Vision yok.
Tamam ustanın yanına gideceğiz tamam.
Kahveci değil. Adam burasını buldu ya.
Yazın sana cemile dedi. Berber dükkanı açalım be.
Açalım. E, fakat iyi paraymış lan. Baksana yedi sekiz yüz lira diyorsun bir tıraşla.
Yok lan satsak şu an üç yüz lira en düşüyor ya. üç yüz elli lira.
Öyle.
Sen açınca kadar beş altı yüz lira bulur ya.
Biz gari öbür köyde açalım. Dur.
He?
Öbür köyde açalım biz gari. Öbür köyde açalım. Hayır.
Koyu kaybetsin o da şey var. Rahmetli Mahsun yeri var. Orayı açalım.
Ya orada var mı?
Orayı vermedi de.
Evet.
O, onun
Ama yine hayırla kullanıyor köylü. Cami, cumaları para veriyor millet de.
o selam selam o çiğ çiğ tarafı komple verdi.
Mahsun rahmetli orada berber dükkanı aşağıda.
Bir, e, sonra o köprünün yanında da tuvalet, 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 tuvalet çukurun olduğu yerde verdi.
Parladı dedem vallahi.
Yine vermedi abi. Çok ihtiyacıydı ya.
Gözlerini aç. Dede gözlerini açsana.
Güneş vuruyor güneş.
<laughs>
Dede vallahi yakışıklı oldun dede.
Nasıl bakayım? Gel otur enişte. Enişte. Otur.
Öyle. Şuraya gel. Şuraya sen şuraya.
Onlara sıvı içiyor şimdi. Onlar kara çıkaracak. Sıvı içiyor.
Bir de şu kulak, kulaklar kılları alalım.
Onları yakıyor dedem. Yakın diyor. Ben konuşuyorum.
Durmuş dede mi kaça vuracağız dışarıdan mi?
Üç.
Aynı hocam. Ben belki dört beş yaparım.
Dedem kel kalır.
Seninle kaç vuracak?
O sıfır oluyor.
Bundan tabi var değil mi?
Var beş var.
Bilmem.
Tamam. Dur acele etme. Bismillah.
Hadi, hadi,
İyice çeker misin? İyice çeker misin? Elini al da yağlı.
Şimdi bok geçti.
Bir de valla yakışıklı oldu ha. Ama biraz da kel kaldı yani. Çok iyi. Ne oldu, nereye gidiyorsunuz siz? He. Nereye almayacağım? Şunu çek şunu.
Ne kapandı?
Şurayı bir alsana.
Ustanın işine karışmayın.
E, yarısı kel birisi saçma oldu. Karışmazsak.
Babamı çekmeye gideceğim. Çekme lan diyecek.
Git çek gizlice git.
<laughs>
Arkası dönükçe. Yaklaştırsana. Vallahi çok güzel kesti.
Başlık belli. Ekrem Çavuş'un özel tıraşı.
Yok ya iki dedenin.
Abi reis çekme. Bak. <laughs> Reis ya.
Yerini bulur her zaman.
Gel.
Dede kızdı.
Oradan atlayıp duruyorlar ya.
Hey!
Hey! Atlama oradan. İt oğlu.
İt fazla it.
<laughs>
Orayı çalıyla kapatacağız.
Babamın istifini çekmek zorundayım. Bak şimdi bak. İstif. Şu sıraya bir bak.
Hadi sen çıkar ben gidiyorum sen.
Ya bir de geçme.
Bak bu ayakkabının üstüne fare çıktı biliyor musun? İki tane fırt fırladı attı çöpe.
Allah Allah.
Bunlar hepsini çöpe attı. Kim çiş yaptı burayı?
Ne bileyim.
Bu neymiş? Neyi? Kimi çamur etti?
Fare çıkmış Eslem Su.
Kaç tane?
İki tane.
Ya keşke gösterseydi tutup.
Gözlerin kaç tane? Oo.
Severdim onu, evimde beslerdim.
Ana dedeme bak.
Tamam. Tamam koçum.
Oldu.
Saatler olsun dede.
Sağ ol. Sağ ol.
Acaba kimin ay? Kimin olduğunu belli ettim. Sinan ve Asel Azel abla.
Dur işte şunu.
Şimdi öteki dedemi alalım.
Erdem yardım et.
<laughs>
Sıra kimde?
Ver temizleyeyim, ver temizleyeceğim.
Sıra Durmuş dedemde.
Ver temizleyeceğim.
Erdem. Erdem usta yardım et.
Kaldır kafanı böyle.
Samet sıra kimde?
Lastik geçirmişler.
Evet.
Samet. Sıra kimde?
Durmuş dedem de reis.
Kırmızı dene mi?
Evet. <laughs>
Onun konuda sıfır beş yapalım.
Şimdi bu nasıl çıkacak nereden?
O nasıl çıkacak? Reşat emmi tersten şöyle.
Ekrem'e al şöyle kaldır ben bir elini.
Erdem yardım et abi. Dökülür ki.
Üstüne dökülecek şimdi.
Dökülsün.
Dur abi dur.
Şunu tut bana.
Sen oradan tut, ben buradan.
Heh, kaldırın öyle.
Sen çıkın.
Tamam. V I P hizmet.
Ee,
Dede sen şimdi şuraya git otur.
bu çöpe dök gelir de.
Şuraya dök gel.
Ya şöyle ileri bir çöpe dök şimdi çıktı oldu. Bir tane çıktı. Böyle şura olmuyor iyiydi.
Dede öyle yapma.
Ha Ekrem'e haydi geçmiş olsun. Ee, süpüreyim onu.
Dede dükkanı kapat dükkanı.
Öbür sene sen orada dur. Seninkisini orada.
Demin oldum olası dükkan açık.
Sen tencereyi çıkar tencereyi.
<laughs>
Giderken çıkartırım. Giderken.
Ama yemek yapacak.
Olmadı mı ne?
Tamam işte giderken çıkartırım.
Vallahi güzel oldu.
Aşk gözlerim ha paşa. Ha, iyi iyi.
<laughs> Yakışıklı oldu vallahi. <laughs>
Tamam. Şuralar şöyle çakma bitiririz ama var mı çakma? Ver bana bir çakma.
Çakmak var. Alış mi?
Adamın kaşını başını yakarsınız bak.
Acım lan.
<laughs> Yandı yandı.
Bakayım temiz oldu mu?
Dur bay.
Aldı aldı.
Ha. Hadi geçmiş olsun hadi.
Dedemi güneşten koruyacağım.
Geçir dedeme şimdi onu. <laughs>
Dede kalk.
Ne oldu?
Otur yere burada sen dur.
İyi çıktın değil mi?
Hmm.
Ver bay.
Dur getireyim.
Hmm.
Ha. Lastik al gelin. Dur dayı, acele dayı.
Kafan kaldı, kafan kaldı, kafan
Buyur lastik geçirdim.
Tamam.
kaldı.
Nasıl diye bakayım. Dede ellerini dışarı çıkar. <clears throat> Heh.
Ama şunu şöyle yapalım.
Evet içine gel içine.
Bunu şöyle yapacağız.
Şuna şey olursa çıkmıyor.
E sen tut abi sen şunu iki dakika.
Ha şöyle koy. Ha tamam öyle.
Ha.
Sadece böyle tut, tamam mı?
Şöyle. Şöyle
İçine de sen öyle geçir ben böyle geçireyim.
Ha?
Sen öyle tut ben geçireyim.
Ha böyle mi?
Ee.
Tamam. Böyle de olur.
Dalga geçme adamlara lan. Geçiriyorum şöyle gözlerine geçir.
Dalga geçiyor boyuna.
Dalga geçme lan.
Bir daha geçirelim.
Yok ki başka.
İyiyim ha. Tamam da iyi tutun. Ah keratalar ya. <laughs> Tamam. Al gel makineye.
Makineye ne gidiyor abi?
Aslan dayım benim. Yakışıklı dayım benim.
Vay.
Şeker dayım benim. Gel makineye.
Kaç istiyorsun abi? Dört mü beş mi?
Boş ver, boş ver. Fakat Ekrem abi yaşlılardır he. Şuraya gibi oldu ama bu terlik olmaz ya.